Türkiye'de internet kullanmayı öğrenen her çocuğun, her gencin ortak bir sığınağı vardı. Burası kimliklerimizi sıfırladığımız, kendi kurallarımızı yazdığımız ve gerçek hayatta asla cesaret edemeyeceğimiz şeyleri yaptığımız bir dijital evrendi. Burası sadece bir oyun değil, bir fenomendi Sanalika. Evet kardeşlerim, ben Murat KONFIG. Bugün size Sanalika'yı anlatacağım. Bu video Sanalika'nın sadece bir oyun olmaktan çıkıp nasıl bir neslin ortak anısı haline geldiğini, ekonomik yapısını ve içerideki o eşsiz sosyal deneyi anlatıyor. Eğer siz de kafedeki o bitmeyen kalabalığı, Sanilli eşyaların getirdiği o statüyü ve o dönemin saf internet kültürünü özleyenlerdenseniz doğru yerdesiniz. Hadi zaman makinesine binelim. Sanalika 2008 yılının sonlarında doğduğunda Türkiye internetinde büyük bir boşluğu doldurdu. O dönemde sosyal medya bu kadar yaygın değildi ve kitleleri bir araya getiren interaktif bir platform yoktu. Sanalika bu boşluğu doldurarak kısa sürede milyonlarca kullanıcıya ulaştı. Peki neden bu kadar bağımlılık yarattı? Çünkü bize bir kimlik verdi, kendi avatarımızı yarattık. Onu giydirdik, kişisel alanımızı, evimizi dekore ettik. Ama asıl olay sosyalleşmeydi. Okuldan tanıdığımız veya hiç tanımadığımız yüzlerce kişiyle aynı mekanda bulunma hissi eşsizdi. Sanalika, dedikodunun, tanışmanın ve yeni arkadaşlıkların başladığı ilk dijital buluşma noktasıydı. O dönem Sanalika'da olmayan interneti kullanmıyor sayılırdı. Sanalika'da hayat, gezinmek, sosyalleşme ve para kazanmaktan ibaretti. Şehrin kalbi tabii ki kafe ve ana caddelerdi. Ama oyunda sadece gezinmek yetmezdi. İlerlemek zorundaydınız. Bunun ilk adımı da bir iş sahibi olmaktı. Gazeteci olup dedikoduları yazmak, garson olup masaları silmek ya da polis olup düzeni sağlamak, saatlerce süren bu işler Sanalika parası kazanmanın temel yoluydu. Ancak Sanalika'nın gerçek ilerlemesi mülk üzerinden gerçekleşiyordu. Ev almak, dekore etmek ve hatta evcil hayvan sahibi olmak, en lüks daireleri olanlar, en nadir mobilyaları kullananlar, onlar Sanalika'nın en zenginleriydi. Hele bir de Sanil eşyaları vardı ki bunlar gerçek parayla alınırdı. En havalı saç stilleri, ön özel efektler, dev kanatlar, Sanil ile alınan her eşya sahibine anında bir statü ve saygınlık kazandırırdı. Ekonomik güç Sanalika'daki sosyal hiyerarşiyi belirleyen en büyük faktördü. Sanalika'yı bu kadar eğlenceli kılan bir diğer şey de oyuncu etkileşimleri ve trolleme kültürüydü. Anonimliğin verdiği rahatlıkla insanlar sosyal deneyler yapmaktan çekinmezdi. Kimler hatırlamaz ki Sanalika'nın efsanevi dilenci deneylerini? En havalı kıyafetlerinizi çıkarıp en fakir halinizde kafeye gidip insanlardan para isterdiniz. İşte o zaman Sanalika topluluğunun cömertliğini veya tam tersi umursamazlığını görürdünüz. Ya da aldatma deneyleri. İnsanlara rastgele ilanı aşk edip tepkilerini ölçmek, saçma sapan görevler vermek. Bu anlar Sanalika'nın en komik, en viral içeriklerinin kaynağıydı. Kısacası Sanalika hem bir oyun hem de dev bir gözlem laboratuvarıydı. Yıllar geçti, Sanalika değişti, güncellendi. Bazen popülerliğini kaybetti, bazen yeniden dirildi. Ancak geride bıraktığı etki tartışılmaz. Sanalika bize hem sosyalleşmeyi, hem ticareti, hem de dijital dünyada kendi kimliğimizi temsil etmeyi öğretti. Bu sadece bir oyunun tarihi değil, aynı zamanda bizim internet kuşağı olarak büyüme hikayemizdi. Peki sen Sanalika'nın hangi köşesinde en çok o zaman geçirdin? O dönemde en unutamadığın, en komik anın neydi? Yorumlarda mutlaka benimle ve diğer Sanalika severlerle paylaş. Belki o anlara hep birlikte bir kez daha güleriz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu nostalji yolculuklarının devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki efsanede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah, you would have to burn me down, down.